Allah'ın Kur'an'ından ayet ne kadar varsa o kadar değerlisi. E hocam ben bir Fatiha biliyorum. yedi tane ayet. Bir de İnna Atayna etti on. E, Kevser suresi on üç, on üç tane. E on üç tane var ya. Ama kafanda o kadar şeyler var. Futbolcu var, o var, bu var. Dünyanın işleri var ya. He? Onları çıkaralım inşallah. Bunu koyalım inşallah. Bununla Allah'a gideceğiz. En tekule veya demeden önce nefsün kişi ya hasreta vay pişmanlığım. Neye karşı pişman? Alâ mâ ferratü, çok geri kaldım fi cembillah, Allah'ın yanında. Mahşer günü bakacak ki arkadaşım Allah'a kulluk etti. O ne güzel. O teheccüdler, işrak, kuşluk, cemaat, Kur'an okuma uçtu gitti. Bakacak ben çok geri kaldım. Eyvah ben Allah'ın yanında gerçekten çok geri kaldım. Vay pişmanlığım demeden önce Allah'a yönelin diyor Cenab-ı Hak. Aha, geldi işte. Ve in kuntu lemine sâhir. Ayrıca ben alay edenlerdenim. Bir de bu var ha, alay edenlerdenim. Gerici yapmaz ya. Sakal bıraktık. Arkadaş görüyorsun, eyvah yazık ettin kendine. Allah ne oldu ya? Ne oldu? Yazık ettin ya. Gençliğini yaşayacaktı. Ya gençliğini. Mevlana Hazretleri diyor ki ey insan, beni genç yaşta kab, mezar tabutumu görüp de eyvah yazık oldu bu gence deme diyor. Asıl beni şeytanın evet kucağında gördüğün zaman da şeytanın peşine takılmış, şeytana uymuş gördüğün zaman eyvah yazık oldu gence de o zaman. O zaman faydası var. Yazık oldu. Öldükten sonra nasıl yazık oldu? Evet. Dördüncü ayete geçiyoruz. Ev tekule ve demeden önce lev ennallah hedani. Allah bana da hidayet etseydi leküntü mine muttakin. Ben de muttakilerden olurdu. E şimdi oldu, hadi bakalım. Nefsine uydun. Ev tekule ve demeden önce hayne tere'ada azabı görecek. Lev enneli kere a keşke bir daha dünyaya dönüşüm olsa da feyekûn olsam minel muhsinin. Allah'ı görür gibi ibadet edenlerden olurdum demeden önce Allah'a dönün diyor. Kur'an bak beyan etti. Bela Mevla şeyi koydu. Hayır hayır. Kad caetki ayati. Sana ayetlerim geldi. Ayete geldi. Geldi ama Müslüman haberi yok ya. Bu ayetleri okuyan yok. Meale bakan yok. Geçenlerde dedim ya çok geliyor bize. Evinde bir kağıt görüyor böyle. Nuska muska bir yazılar, acayip yazılar, biz de onu bilmeyiz. Biz nuskacı değiliz. Hocam bunda ne yazıyor? Korkuyor ya şimdi. Korkuyor bir kağıt. Allah'ını seversen bir kağıt buldun. Bundan ne yazıyor diyor, hocaya gidiyorsun da. Hoca hiç gittim hocam bana Allah bir kitap gönderdi. Burada ne diyor ya? Bunu bana okur musun? He? Ha o kağıttan ne olur ya? He? Korkuyor, cinlenirim onun için ha. E sen o zaman kabirde cinlemeyi görürsün lan o zaman. Allah uyandırsın inşallah.
Ayetlerim sana geldi. Gelmedi mi? Geldi ya. Fekezzebte ve yalanladın. Bugün Müslümanım diyenler ama ne yapalım, bunları da suçlamayalım ha. Değil mi? Allah hidayet versin inşallah da. Yüzyıldan önce bir muamele yapıldı. Muameleye İslam kesildi değil mi? İrtibat kopartıldı, harfçiği yapıldı vesaire değil mi? Lağvedildi vesaire. Bir nesil geldi ki on yedi sene Kur'an, yirmi sene yasak idi, elifba yasak idi, öyle mi? Eski bilirler onu ha. Şimdi nesil bilmiyor, bilmiyor. Ben hafızlık altmış dokuzda yapıyorum. Jandarma geliyor kaç. O zaman bize çay o zaman yoktu da mısır tarlası vardı. Kaç. Lan niye kaçıyorsun ya? Allah'ın kelamını okuyoruz da. Bura Müslüman değil mi? Böyle bir nesil geldi. Namazı veremediler. O annelerimiz, babalarımız değil mi? Gizli kenarda köşede kalanlar şey ettiler. Ama Müslümanım diyen de bugün ha, teknoloji gelişti şimdi. İletişim vasıtaları değil mi? Şerde de ulaşma kolay. Hayırda ulaşma kolay mı şimdi? Kolay. Peki Müslümanlar toptan sorsan şimdi kitabı nedir? Kur'an derler değil mi? Kur'an. İman ettin mi? Ettim. Ama tek tek Allah'ın ayetlerini okusak, yok hocam ben buna inanmadım. Toptan inandı ama tek tek imza atırsak faiz haramdır. Ya hocam şimdi faiz olur mu? <laughs> Kıza miras vermek desem bizim Rize döküldü tabii. Çoğusu vermez Karadeniz'de. Tamam mı? Evli adam benden kızım mal istedi ha diyor. Buna baksana diyor ya. O mirastan takıldı. Ebiri gıybetten takıldı. Ebiri bundan takıldı. Hadi bakalım ne oldu? Demek tek tek imzalansaydı bu Kur'an'a çoğusu iman etmezdi. Allah muhafaza. Elhamdülillah icmalen de iman ettik. Bu Allah'tan gelmiştir. Hepsi doğrudur, haktır. Amenna ve saddakna. Öyle mi? Heh. Kitabımız Kur'an. O sorulacak ha. Kitabı neydi Kur'an? Okudun mu? Bilmem. Harun Reşit devlet adamı halk arasında dolaşıyor. Bir tane çocuk gördü. Ne var dedi koltuğun altında. Kur'an dedi. Oku bakayım dedi. Çocuk okudu. Vezire demiş ki şu çocuğa bir altın ver. Aferin. Çocuk dedi yok almam dedi. Evlat niye almıyorsun? Şey ver ya, halife ver dersin. Oo annem daha çok kızar bana dedi. Allah Allah. Niye kızacak sana? Çocuk meğer herhalde ofluydu yani. <laughs> Oflu uyanık. Çocuk demesin mi? Kızar annem bana, yalan söylüyorsun. Çünkü halife bir altın vermez. Yani bir kese verir. Soyacak onu ya şimdi. Allah Allah. O an dedi vezir abi bu çocuk bizi soyacak dedi. Abi buna ver dedi. Üç beş tane altın da kurtulalım bundan dedi. Neyse gitti bir tane kasaba. Gel bakalım. Kur'an okuyabilir misin? Bilmem. Yat aşağı. Ayağının altında iki falaka, iki falaka. Keşke ölenler de namaz kılmayana da ayağımızın altına hocamız attı değil mi? İki tane okuduk, hafız olduk mu? Ona desek hocam keşke ben de iki tane yeseydim ya. Ama bir ne olurdum namaz yazdı.
O çocuk geldi. Durun dedi, vurmayın buna dedi. Allah Allah, yine sen geldin, ne oldu dedi. Dedi bunun babasına vurun dedi. Bunun babasına vurun. Bunun babası Kur'an öğretmedi ona. Bu, bunu, bu benim babamdır dedi. Dedem buna Kur'an öğretmedi. Sopalık dedem dedi. Meğer uyanık. Dede vefat etmiş. <laughs> Tamam mı? Dede de sopadan kurtuldu, babadan kurtuldu. Dedi onun için dedi, babam dedi ki oğlum beni babam okutmadı. Ben seni okutayım, Kur'an'ı öğren dedi. Ha, gördün mü?
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.